Ümit Özdağ'ın suç duyurusunda bulunmasının ardından da Diyanet İşleri Başkanlığı Konakçı hakkında inceleme başlattı. Başvurunun ardından Türkiye'de aslında uzun zamandır yaşanmayan gelişmelerden birine şahit olduk. Zafer Partililer Halil Konakçı'nın laiklik karşıtı söylemleri, vatanın bölünmez bütünlüğüne karşı söylemleri sebebiyle suç duyurusunda bulunduktan sonra dün Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Yücel bir açıklama yaptı. Halil Konakçı hakkında suç duyurusu yapılmasından sonra bilinmeyen numaralardan genel merkez santralimizi arayıp Halil Hoca ile uğraşmayın, anti-Kemalistler olarak gelir, genel merkezinizi yakarız diye tehdit eden müptezel şerefsizler bekliyoruz, gelin yakıyorsanız yakın dedi. Halil Konakçı'ya gelince Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Yücel'in tehdit ediliyoruz açıklamasının ardından hemen Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ da bir açıklama yaptı. Dedi ki Zafer Partisi'ni Madımak Oteli zanneden çok yanılır. Resmi yazıyla 3 kez polis koruması istedik, vermediler, kendimizi koruruz dedi. Biliyorsunuz ki sözde imam, sosyal medya imamı Halil Konakçı'ya devlet tarafından 5 koruma polisi tahsis edilmişti. Bu anlamda Ümit Özdağ da aslında bunu belirtme sebebi kendisinin koruma talep etmesine rağmen koruma verilmediğine dairdi. Halil Konakçı taraftarlarının genel merkezinizi yakarız açıklaması aslında Ümit Özdağ'ın da cevabı Madımak Oteli zanneden çok yanılırdı. Biliyorsunuz Madımak Türk tarihi için çok çok acı olaylardan biridir. Allah Madımak'ta hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu anlamda Madımak Oteli'nde biliyorsunuz gerici yobazlar tarafından yakılmıştı. Ve Ümit Özdağ da buna vurgu yaparak biz kendimizi koruruz dedi. Ümit Özdağ ve Zafer Partililer dik bir duruş sergiliyor.